Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Bugünkü podcast'imizin konusu kaliteli erkek olmak üzerine olacaktır. Şimdi kaliteli erkek ne demek? Kaliteli erkek yani kimine göre değişiyor. Kimine göre vazgeçebilmek, kimine göre bir şeyler için çabalamak. Bu herkesin kendi yorumudur. Ben de kendi yorumumu size aktarmak istiyorum. Benim görüşümde kaliteli erkek demek, e, ne istediğini bilen ve ona göre davranan bir erkektir. Yani bir de bir kapıyı gidip de kırk kere çalan birinden bahsetmiyorum. Bakın. Şimdi çok fazla görüyorum, çok fazla çabalayan, çok fazla efor harcayan, aynı kıza defalarca defalarca yazan, defalarca mesaj atan adamları görüyorum. Yani baktığın zaman kızın gözünde hiçbir değeri yok. Sen o kuru gürültüden başka bir şey değilsin. Eğer ki öyle davranıyorsan. Eğer ki sürekli gidip de bir kızı elde etmeye çalışıyorsan bu senin hem zamanına hem enerjine, yeri geldi mi parana, paranı kaybetmene sebep olabilir. Enerjini, zamanının büyük bir kısmını kendine ayırman gerekiyor. Bir kısmını kadına ayırabilirsin. Tamamını kadına ayırırsan kadın zaten seni değersiz görüp seninle birlikte olmayacaktır yani. Kadınlar değerli, saygı duyulan bir adam istiyor. Ama sen, e, kendi değerini koruyamazsan, kendi değerini doğru bir şekilde sunamazsan bu sefer karşı taraf seni istemiyor. İstediğin kadar yakışıklı ol, istediğin kadar, e, kaliteli olduğunu düşün. Ama işe yaramıyor. Eğer ki zenginsen, paran varsa kullanışlı bulup paranı yemek için bir süre seninle takılabilir. Ama ondan sonrasında onun ayağını yerden kesen, ona farklı duyguları yaşatabilen, bakın paradan bahsetmiyorum, kendi değerini koruyabilen adamları istiyor. Yani kadın bunu buluyor zaten. Yani kadın istediğini buluyor bir şekilde. Ve sürekli talep var, anlatabiliyor muyum? Yani bizim ülkede daha fazla talep var. Mesela bazen bakıyorum mesela ben mesela Instagram'dan bazen öyle ya-, yazarım rastgele ya da işte ne bileyim arkadaşlık uygulamalarından. Güzel bir mesaj alsa, atsam bile bazen feedback alamıyorsun. Neden? Çünkü çok fazla seçeneği var. Yani bildirim var ve sürekli uyarılıyor. Mesela insan beyni hiç bu kadar uyarıma maruz kalmadığı bir dönemde yaşıyoruz. Yani şu anki dönemde inanılmaz etrafımızda uyarıcılar var. Yani sosyal medyada, ne bileyim dışarıda görünen böyle pankartlardaki görsellerde olsun ya da ne bileyim televizyonda olsun. Dışarıda konuşulan kelimeler bile bazen bir insanın konuşması bile sizi etkileyebiliyor. Anlatabiliyor muyum? Ama onları bir kenara bıraktım. Özellikle sosyal medya, internet üzerinden çok fazla uyarıcıya maruz kalıyoruz. Beynimiz yoruluyor. Beyin yorulduğu zaman dinlenmek istiyor. Neyse, konuyu çok fazla dağıtmak istemiyorum. Ee, çok fazla kadınlara talep olduğu için, çok fazla Sürekli bir yerlere davet edildiği için kadın da ne en iyisini arıyor. Yani anlatabiliyor muyum? O yüzden az isteyen erkek her zaman kazanır. Hiç istemeyen demiyorum. Bakın, az isteyen. Tamam, bir şey istiyorsun. Okey, olabilir. Ama olmadan da yaşayabilirsin. Mesela sofrada yemek var diyelim, tamam mı? Mesela ana yemekle karnını doyurabilirsin. İlla tatlı olmasına gerek yok. Tatlıyla her gün tatlı yiyemezsin. Her gün tatlıyla karnını doyuramazsın. Anlatabiliyor muyum? Kadınlar da tatlı gibi düşünmen lazım. Tamam, bazen hayatında eşlik edebilir. Bazen hayatında olabilir. Ama her zaman olmasına da gerek yok. Her zaman e, tatlı yemek zorunda değilsin. Yani tamam mı? Tamam, tatlı yemek isteyebilirsin ama her zaman yemek zorunda değilsin. Tatlıdan vazgeçebildiğini de kendine kanıtlaman gerekiyor. Yani tatlıdan da vazgeçebilen birisi olman gerekiyor. Ne demek istiyorum? Yani bakın, etrafta çok fazla görüyorum gerçekten mesela. Kadın her dediğini yapan ama onu memnun edemeyen, mutlu edemeyen birçok adam var. Ya sen onu her dediğini yaparak zaten mutlu edemezsin. İnsanoğlu fıtratında yok öyle bir şey yani. İnsanoğlu cebi delik bir dilenci. Verdikçe daha fazlasını ister. Yani ne kadar dengeyi yakalarsan, ne kadar e, ne istediğini bilirsen ve ona göre davranırsan zaten kazanan sen oluyorsun günün sonunda. Yani o kadar seçeneği olmasının bir önemi yok. Kadın zaten her şeyin farkında. Hani sen ona gerçekten kaliteli birisi olduğunu gösterdiğin zaman kadın zaten seni önceliği yapıyor. Ama sen sürekli işte onunla buluşmak isteyen, sürekli mesaj atan, sürekli onu bir yerlere davet eden birisiysen kusura bakma, kadın diyor ki Aa, tamam ben bunu arşive atayım, bu dursun. Bir gün yokta kal yoklukta kalırsam ben buna yazarım. Heh. Seni o sınıfa attığı zaman, arşive attığı zaman üzgünüm. Yani istersen ağzında kuş tut. Direkt yani çok zor yani. Belki istisnaları vardır ama çok zor yani. Onun yerine mesela işler yoluna gitmediyse başka bir kadına geçmen gerekiyor yani. Tek bir kadına saplanıp kalmaman gerekiyor. Ben bunu daha öncesinde de söylemiştim. Hani tek birine te, oyun bir kere bu flört mevzuları tek bir kadın üzerinden çalışmaz. Tek bir kadın üzerinden yürümez. Birden fazla kadınla flört etmen gerekiyor. Sepet yapacaksın borsadaki gibi. Yatırımını birden fazla hisseye yatıracaksın. Hangileri yükselirse onlarla devam edeceksin yatırım yapmaya. Bu da böyledir. Bir kadının yatırım yapıp yapmaya değmeyeceğini de bir kahveyle, bir date'le anlayabilirsin yani. Baktın hatun yatırım yapmaya değiyor, okey. Uzun ilişki kafasında, okey, tamam olabilir. Sen de eğer uzun ilişki düşünüyorsan yatırım yapabilirsin. Tabii bu biraz tecrübe de gerektiren bir şey yani. Yani şimdi kadın manipülatif mi, manipülasyon yapıyor mu, yalan söylüyor mu, dürüst mü? Bunu hemen anlayamayabilirsin. Ama işte biraz tecrüben varsa eğer davranışlarından, o kelimelerin arkasındaki o verilen mesajdan, beden dilinden anlayabilirsin. Bu da birazcık tecrübe gerektiren bir şeydir.
Onun dışında bir kapıyı daha öncesinde de söyledim bakın, bir kapıyı kırk kere çalmayın. Bir kapıyı bir kere çalarsın, iki kere çalarsın. Açılırsa açılır, açılmazsa bırakırsın. Başka kapıya geçersin. Yani, yani ben çok görüyorum mesela hani bir takıntı haline getirmemen gerekiyor. Takıntı haline getirdiğin zaman işi böyle bir platonik, böyle birazcık böyle ne bileyim arabeske falan vurduğun zaman o zaman sen zaman kaybediyorsun. Gerçekten geleceğinden çalıyorsun yani bir nevi. Çünkü daha iyi şeyler yapabilirsin. Daha böyle hani kendine, kendini geliştirecek e, aktivitelerde bulunabilirsin. Ama sen tüm gün kadını düşünüyorsan, kadını unutamıyorsan işte o zaman bir problem var demektir. Yani bir profesyonel destek alman gerekiyor ya da psikoloğa gitmen gerekiyor. Çünkü kadınlarda bakın duygu geçişleri hızlıdır. Bizim gibi değillerdir. Bir erkeği kolay unutabiliyor. E şimdi o bir erkeği kolay unutabiliyorsa sen niye yapmayasın yani? Bu soruyu bir kendine sor yani. Sen niye bunu yapmayasın? Yani bakıyorum abi mesela benim o kadar çok kız vardı hayatımda. Mesela yok işte sensiz yapamamlar, şunlar bunlar bilmem neler. Araya biraz mesafe girdi, biraz soğukluk girdi. Hop hemen unuttu. E hani sensiz yapamamlar? Hani sen olmadan yaşayamamlar? Hani işte ne olur gitmeler? Hani hani orada kaldı. E orada kaldı. <laughs> Kadın dürtüsel bir canlı, anlatabiliyor muyum? O anki hissettiği şeyle, o anki ruh haline göre seninle konuşuyor. O uzun vadeli bir şey söylemiyor aslında. Çok da kadınların ağzından çıkan kelimelere odaklanmamak gerekiyor. Yoksa her zaman hüsrana uğrarsınız. Bakın ne zaman ya ben ne zaman kendime sürekli hatırlattım. Ne zaman bir kadın haklı hareket ettiğim zaman hep hata yaptım. Kendi aklımı kullanacağım. Eğer ki bir problemin varsa git bir erkeğe anlat. Git bir kadına anlatma. Kendinle ilgili problemlerini ya kendi içinde çöz ya da git bir yakın arkadaşına anlat. Ama erkek olsun. Psikoloğa da gidiyorsan erkek olsun bakın. Ben her zaman söylerim. Bir erkeğin halini yalnızca bir erkek anlar. Gidip de kadınlara dert yanmayın, mızmızlanmayın. Anlatabiliyor muyum? Gidip de şikayet, şikayette bulunmayın. Şikayetçi davranmayın. Çünkü sen bunu yaptığın zaman onun gözündeki erkeklik değerin azalıyor. Gitgide azalıyor. Yani bu tek onda değil. Aile içinde de ya da başka bir şeylerde de öyle. Seni bir erkek gibi görmüyorlar. Anlatabiliyor muyum? Kadın gibi davranıyorsun. Çünkü kadınlar sürekli mızmızlanır, şikayet eder, üf der, böyle yer. E bir şeyler bir şeyler sürekli böyle darlar, anlatabiliyor muyum? Yani erkeğin bunu yapmaması gerekiyor. Erkek soğukkanlı olması gerekiyor. Stabil bir ruh halinde olması gerekiyor. Duygusal istikrar gerektiren bir şey bu. Duygusal istikrarınız varsa her konuda başarılı olursunuz. Sadece kadınlar konusunda değil. Duygusal istikrar. İş, iş yerinde de böyle. Duygusal davrandığın zaman ya işten çıkarılıyorsun, ya mobbinge uğruyorsun, ya bir şeyler oluyor. Hani duygularını kontrol edebilen adamlar gerçekten zaten başarılı oluyor bir şekilde. Duygusal istikrar. Anlatabiliyor muyum? Ben duygusuz olun demiyorum. Yaşayacaksan kendi içinde yaşarsın. O ayrı mesele. Ama e, her şeye yaşadığımız ya da bulunduğun anda ya da e, her koşulda duygusal davranmak insana İnsana birçok şeyi kaybettirebiliyor. Anlatabiliyor muyum? Ya da bir fırsatı elinin tersine itmesine sebep olabiliyor. O yüzden duygusal istikrar çok önemli. Onun dışında e, kendiyle ilgili pozitif inançları var. Başkalarının yargılarına göre kendisini değerlendirmemesi lazım. Kendi inançları olması lazım. Kendiyle ilgili pozitif inançları olması lazım. Kendine güvenmesi lazım kısaca. Buna biz özgüven diyoruz. Yani kendi özüne güvenmesi lazım. Kendisi e, yani mesela bir kız ona mesela adamın boyu uzun, ya işte senin boyun kısa dedi diye oturup tüm gün bunu düşünüyorsa orada da bir problem var demektir. Yani önemsememesi lazım. Yani ya da eğer ki arkadaş ortamıysa sen de ona mesela sana diyelim orada bir neg attı, iğneleyici bir şey söyledi. Sen de söyleyebilirsin yani. Sana kalmış bir şey. Söylemeyebilirsin, önemsemeyebilirsin, etkilenmeyebilirsin. Zaten etkilenmemen gerekiyor. İşte mesela sen kaslı bir vücudun var mesela. Onunla övünen birisiysen ya aslında kaslı erkekler hiç de yakışıklı, hiç çekici değil falan. Böyle yapar. Bak seni senin zayıf noktanı bulmaya çalışıyor, anlatabiliyor muyum? O yüzden ben söylüyorum sorunlarınızı anlatmayın. Sen yaranı gösterdiğin zaman, açık yaranı gösterdiğin zaman gelir bilerek senin yarana tuz basar. Böyle bir canlı. Anlatabiliyor muyum? Erkeklerin o yüzden sinirlenmesinin, öfkelenmesinin kadınlara karşı nedeni bu. Çünkü o yani işte onu şey zannediyor, böyle manipülatif olmadığını zannediyor. Onun duygusal bir yönü var bir kere. Duyguları çok fazla yoğun yaşıyor. Bizden daha fazla yaşıyor. Yani bizim gibi değil. Sen o an yaşıyorsun ama kadın hani nasıl desem duygusal olarak duygusal zekası yüksek bir canlı. Anlatabiliyor muyum? O yüzden hani gidip de e, şey yapmaman lazım. Hani e, kendini kendini bir kere iyi tanıman, tamam mı? Kendini sevmen, kendi özüne güvenmen ve gerçekten ayakları yere sağlam basan birisi olman lazım. Hani e, rüzgarda savrulan bir yaprak değil de deniz kenarında ya da okyanusun kenarındaki bir kaya gibi sağlam olman lazım. Anlatabiliyor muyum? Olay bu. Hani sen stabilsen, sen böyle hani duygusal istikrarın varsa, soğukkanlı davranabiliyorsan, dış dış koşullardan minimum seviyede etkilenebiliyorsan zaten kazanan sen oluyorsun. Ama sürekli böyle koşullardan işte ne bileyim gün içerisinde yaşadığı şeylerden sürekli etkilenen, sürekli şikayet eden bir yapın varsa işte bu da senin ilişkilerini etkiliyor. Her şeyini etkiliyor aslında. Tek ilişkiler demeyeyim, birçok konuda insanı etkiliyor. E tabii şimdi bazen insan etkilenebilir ama toparlanması da lazım. Hani mesela o gün modun düşükse abi çantanı alıp spor salonuna gidip basıp basman gerekiyor yani. Yani o gün bütün o öfkeni direkt yakıta dönüştürüp spor salonunda kendine yatırım olarak kullanman gerekiyor. Yoksa diğer türlü mesela herkesin yaptığı gibi işte ucuz dopamin kaynaklarına yöneldiğin zaman bu sefer sana zarar veriyor. Yani ucuz dopamin sana zarar veriyor. Doğal olması lazım. Doğal olan da birazcık e, Yani biraz insanı uğraştırıyor. Mesela soğuk duş gibi ya da ne bileyim spora gitmek gibi ya da e, ne bileyim doğada yürüyüş gibi bunları yapman gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Hani yoksa diğer türlü baktığın zaman gerçekten hani kendi kendine zulüm etmiş oluyor yani. Hani ucuz dopamin kaynakları. Ucuz dopamin kaynaklarında ne olduğunu biliyorsunuzdur. Onları tek tek anlatmayayım. Onun dışında Onun dışında yani her gittiğiniz mesela bir ortama giriyorsunuz ya, oradaki kadınları sahiplenmeyin abi. Mesela birçok kişide görüyorum mesela iş yerinde, işte dans kursunda ya da ne bileyim, bir sosyal bir ortamda oradaki kadınları sahipleniyor. Bu hataya düşmeyin. O kadın bir tek seninle konuşmuyor. O kız bir tek seninle konuşmuyor. Sen onun tek arkadaşı değilsin. Yani hemen onu sahiplenmeni gerektirecek bir durum söz konusu değil. Sana ait olmayan bir şeyi niye sahipleniyorsun? Anlatabiliyor muyum? Hani sevgilinse tamam sahiplen. Nişanlındır sahiplen. Ona bir şey demiyorum. Ama daha henüz ne olduğun belli değil. Daha flört bile etmediğin bir kadın. Yani zaten yani ne olduğun belli değil. Biraz konuşmuşsun. Hemen sahiplenmemen gerekiyor. Mesela kız şey yapar bazen der işte e, ne bileyim seni böyle işte ne kadar onu önemseyip önemsemediğini anlaman için sana der ki işte sana enişte yapayım mı der mesela. Sen orada mesela e, etkilenirsen direkt sıçtın yani. Çuvalladın. Ha diyor bu şey diyor çok önemsiyor böyle şeyleri. Kadınlar sürekli böyle test eden, sürekli böyle psikolojik testlerde bulunan bir canlı. Farkında olarak yani farkında oluyor musun olmuyor musun bilmiyorum ama onlar bazen bilinçli bazen de bilinç dışı bir şekilde yapıyorlar. Yani kelimelerin arkasındaki o anlama bakıyorlar, anlatabiliyor muyum? Ha bunu Bunu mesela kadın testlerini geçmenin en kolay yolu zaten önemsememektir yani. Önemsemeyeceksin, rahat olacaksın. Kendinden eminsin yani. Ee, onun dışında abi yani ne kadar ne kadar böyle e, bulunduğunuz andan keyif alan bir yapınız varsa, yani kendi kendinizi mutlu edebiliyorsanız kısacası, kendi kendini mutlu edebiliyorsan e, ve kendini seviyorsan, kendine ilgili pozitif inançların varsa, hayır diyebiliyorsan, her zaman böyle evetçi olarak gezmiyorsan kaliteli bir adamsındır. Yani e, insanların seni dinlemek için can atacağı bir birine dönüşmen lazım. Hani evet ya bu, evet ya işte bu adam gerçekten eğlenceli birisi. Gerçekten ya boş konuşmuyor yani. Konuştuğu zaman hem mizah yeteneği var, hem hem kaliteli birisi, hem hayattan keyif alıyor, hem kendi işini yapıyor mesela. Hani anlatabiliyor muyum? E tabii bunlar zamanla olacak bir şeylerdir. Hani öyle hemen bir anda e, gidip de gidip de e, ne bileyim binanın son katına çıkamazsın. Adım adım yavaş yavaş. Anlatabiliyor muyum? Hani ama e, insanın bir şeylerin farkına varması çok önemli. Hani içsel dünyasında özellikle hani kendini dinlemek, hani kendine gelmek, kendini dinlemek, hani e, mesela yeri geldiği zaman bazen yalnız kalma ihtiyacı hissediyoruz. İşte o zamanlarda insan kendisini dinlemesi gerekiyor. Kendisini dinleyip evet ne istediğine karar vermesi gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Hani e, ne kadar e, kendinizin ve e, dünyanın işleyişine karşı bir farkındalık geliştirirseniz o kadar rahat edersiniz. Çünkü hani beklenmedik bir şeyle karşılaşmazsınız. Yani bir kere dünyanın işleyişini kabullenmen gerekiyor. Dış etkenler, dış etkenlerden etkilenebilirsin. Okey, ama onu da kabullenmen gerekiyor. Çünkü kontrolün dışında gelişen çok fazla şey var. Kontrolün dışında gelişen e, şeylerden etkilenmemen lazım. Ya, ya, ya etkilenebilirsin ama bunu kabullenmen gerekiyor. Hani tamam okey, e, ne bileyim atıyorum, e, yani ne olabilir? Mesela atıyorum biri arkandan kornaya bastı mesela. Tamam okey olabilir. Hayatına devam ede- edebilmen lazım. Hani çok fazla çok fazla dürtüsel davranmamak gerekiyor. Bundan bahsediyorum. Hani etrafta çok fazla dürtüsel gezdiğin zaman gerçekten şeysin yani sürekli böyle sürekli bir duvara çarpma olasılığın çok yüksek oluyor. Ama sakin kaldığın zaman yavaş hareket ediyorsun. Keyif alma modundasın. Keyif alabilecek nedenler buluyorsun kendine. İşte o zaman tamam. Hani okey. Yani zaten mesele bu işte. İnsan hani seçim hakkın var mesela. Mutsuz olmayı da seçebilirsin, mutlu olmayı da seçebilirsin. Mutlu, mutsuz olman için de sebepler var ama mutlu olman için de sebepler var. İşte bu seçim hakkını nasıl kullandığın önemli. İşte orası senin zaten nasıl bir adam olduğunu belirliyor. Neyse çok fazla <laughs> uzatmak istemiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Ee, bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun ve kanala abone olun. Yorum yapın, beğenin, paylaşın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.